40.000 TL'den ilana alındı. 1,5 aydır bir talebin olmaması doğrultusunda şu an 30.000 TL.
Solumda, sağımda, arkamda birçok yerde kiralık, satılık ilanlar görüyorsunuz. Suriye'deki iç olaylar hafifleyince Türkiye'de yaşayan mülteciler artık ülkelerine dönmeye başladı. Özellikle Mezitli ve çevresindeki kiralık evler ve dairelerde inanılmaz bir fiyat düşüklüğü yaşanıyor.
Viranşehir, Yeni Mahalle, Davultepe, Mezitli ilçesinde daha yoğunluktalar.
Kaç kişi çıktılar, yerlerine yeni gelenler olan 25 bine oturdular. Daha öncesinde 30-35 binlerden bahsediyorlardı.
Mersin'de mültecilerin ülkelerine dönmesi emlak piyasasında hareketlilik yarattı. Suriye'deki iç olayların hafiflemesiyle özellikle Mezitli ve çevresinde yaşayan Suriyeliler geri dönüş yoluna geçti. Bu durum kentin yaşamını da etkiledi.
Kiralardan çıktıkları için kiralık daire sayısı çoğalıyor ve kiralarda bir düşüş evet mevcut.
Mültecilerin azalmasıyla beraber kiralarda düşüşler yaşanıyor. Öyle ki aylar önce 35-40 bin liraya olan 3+1 daireler şimdi 25-30 bin liraya kadar kiralanabiliyor.
Şu an kiralıkta olan bu dairemiz 40.000 TL'den ilana alındı.
Kaç artı kaç?
3+1 bağımsız mutfak, doğalgazlı bir daire burası. 40.000 TL'den ilana alındı. 1,5 aydır bir talebin olmaması doğrultusunda şu an 30.000 TL.
Kiralarda düşüş yaşanıyor. Aylar önce 35-40 bin lira olan 3+1 daireler artık 25-30 bin liraya kiralanabiliyor.
Suriyelilerin gitmesi sadece kiralık dairelerde değil, satılık dairelerde de bir arz yarattı ve bu doğrultuda da tabii ki satılık dairelerimizin fiyatı da düşüyor, kiralık dairelerimizin fiyatı da düşüyor.
Kaç yıldır Viranşehir'de yaşıyorsunuz?
3-4 yıldır. Şöyle ki Suriyeliler varken evet bu yükselişler oldu ama Suriyelilerin gitmesi sebebiyle düşüşler konuşuluyor.
Gayrimenkul yatırım danışmanı Ömer Aydın, Mezitli'de Suriyeli vatandaşların yoğunlukta olduğu bölgelerde kiralık daire sayısının arttığını, bu nedenle kiraların gerilediğini belirtiyor.
Suriyelilerin gitmesi ciddi bir daire fazlalığına yol açtı. Artık hiçbir daire sahibi tek elinde olmadığı için, seçenekler çok olduğu için tabii ki bu doğrultuda kiralarda mecbur aşağı doğru çekmek zorunda kaldı.
Suriyelilerin dönüşü sadece kiralık daireleri değil, satılık dairelerde de arzın artmasına yol açıyor.
Sadece kiralık dairelerde değil, satılık dairelerde de bir arz yarattı ve bu doğrultuda da tabii ki satılık dairelerimizin fiyatı da düşüyor.